Ye Cavit Efendi, ye ekmeğinden ye. Can boğazdan gelir. Geleceksin diye papaz yanisi bile yaptırdım. Yalnız fazla kaçırma. Daha tatlı var sırada. Atmaca. Oğlum.
Buyurun paşam.
Tatlı vardı yahu. Onu da getirin aslanım.
Hemen paşam.
Hadi koş. Allah Allah.
Paşam, bunca zahmet etmeye ne lüzum vardı?
Ya, senin gibi bir alimi hanemizde her zaman mı ağırlarız Cavit Efendi? Koy koy koy. Bak, böyle mükellef bir tatlıyı başka bir yerde bulamazsın. Sen tabii helvayı Hakani yemek dilerdin ama ben sana vezir parmağı yaptırdım.
Sağ olun paşam.
Ya papaz demişken Papa cenaplarına gönderilmek üzere yazdığınız mektubun yola revan olduğunu işittim. Fevkaladeden memnun oldum, mesrur oldum ve daha bir sürü.
Doğrudur paşam. Artık sizinle müttefik olduk diyebilir miyiz?
Müttefik de laf mı Cavit Efendi? Gayrı birbirimize yoldaş olduk. Birlikte daha çok yol yürüyeceğiz inşallah, alimallah.
İnşallah paşam. İnşallah.
Madem yoldaş olduk, birlikte yol yürürüz Cavit Efendi. Benim sana bir sualim olacak. Bu hurufi şahı, alimlerin piri, Estarabadi Hazretleri hakkında biraz malumat sahibiyiz lakin kafama takılan bir husus var.
Buyurun paşam. Nedir kafanıza takılan?
Hazreti Pir'in Cavidannamesinde keşfi ilahiye mazhar olduğu yazılır. Acaba buradaki hikmet nedir? Hazret de bizim gibi Adem evladı değil midir Cavit Efendi?
Bunlar derin meselelerdir paşam. Öyle tek seferde efradını, cami ayarını mani bir cevap vermek kolay değil.
Vallahi sen bizi medrese yollarını arşınlayan köseç talebe mi sanarsın Cavit Efendi?
Estağfurullah.
Biz kalemiyeyi, ilmiyeyi geride bırakarak geldik buraya. Anlat hele anlat. Anlat nedir bu işin hikmeti? Bastırma da severim ha. Bak. Hı.
İyiyim.
Bu hikmetler incidir Çandarlı Paşa. Ben sedefim diyen her kapta zuhur etmez.
Bəli.
Ama senin kıymetin başkadır. Ve bunlar reayaya da anlatılmaz. Lakin senin gibi bir derun devletliye aşikar olunur.
Ha, bəli.
İşin özü şu paşam. Allah'ın marifeti ve azameti, sahibi tevil olan Hazreti Fazlullah'ta zuhur ve tebarüz etmiştir.
Bu küfür değil midir indi?
Kime göre paşam? Neye göre küfürdür?
Kitabullah'a göre, Allah'ın Resulüne göre gayri küfrün aşikar olmuştur.
Beyhude yere tertip kurmuşsunuz. Sultan Mehmed söylediklerinize katiyen inanmayacaktır.
O kadar emin olma Cavid.
Hünkârım.
Beyhude uğraşma Sultan Mehmed. Payitahtına öyle bir tohum ektim ki yeşermesine asla mani olamayacaksın. Ben o ektiğin fitneyi kökünden kazırım.
Hızır Çelebi, bu hainlerin inlerine gir. Bozuk itikatlarıyla devletin bekasına gadreden ne kadar soysuz varsa hepsini bir araya topla.
Değerli sultanım.
Cümle hainlere ibret için payitahta bir çukur kaz. Öyle bir ataş yak ki bu soysuzun peşinden giden herkesi içine alsın. Yaktığımız ataşın alası Vatikan'dan görünsün.